Demokrat Parti Genel Merkezi'nin önünde güvenlik nöbeti tutan resmi polisler, yeterli eleman olmadığı gerekçesiyle geri çekildi. D P Genel Başkan Yardımcısı Cemal Enginyurt söz konusu gelişmeye sert tepki gösterdi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu hedef alan Enginyurt, mafya babalarına, uyuşturucu baronlarına, kapkaççılara koruma verip çakarlı araç tahsis eden Süleyman Soylu, Demokrat Parti Genel Merkezi'nin korumasını, maalesef yeterli eleman yok diyerek geri çekti, dedi. Enginyurt, konuya ilişkin Genel Merkez Binası önünde bugün Demokrat Parti Ankara İl Başkanı Erkin Delikanlı ile birlikte yaptığı açıklamada şunları söyledi. Demokrat Parti Genel Merkez binasındayız. Afyonkarahisar Milletvekili Gültekin Uysal, Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt olarak T B M M'de iki milletvekiliyle temsil edilen yetmiş yedi yıllık bir siyasi hareket. Adnan Mendereslerin, Turgut Özal'ların, Süleyman Demirel'lerin genel merkezi. İçişleri Bakanı olup güvenlik makalesi okumadan İçişleri Bakanı olan Süleyman Soylu, mafya babalarına, uyuşturucu baronlarına, kapkaççılara koruma verip çakarlı araç tahsis eden Süleyman Soylu, Demokrat Parti Genel Merkezi'nin korumasını, maalesef yeterli eleman yok diyerek geri çekti. Yani, Millet İttifakı'ndan yana olduğumuz için, tavrımızı net koyduğumuz için Süleyman Soylu, güya bizi korumasız bıraktı. Süleyman Soylu, doğru yolda gidenlerin görünmez orduları vardır. Biz Allah'ın izniyle kimseden korkmadık, korkmayız. Bu genel merkezi inşallah milletimiz koruyor, koruyacak. Ama gün gelecek sen yüzüne bakacak insan bulamayacaksın Süleyman Soylu. Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun.